Prizren'den Erbil'e gidiyoruz. Kuzey Irak Nevruz Bayramı'nı bu yılda hem DAEŞ'e karşı verilen mücadele hem de ekonomik krizin gölgesinde karşıladı. Ancak bayram nedeniyle birkaç günlüğüne de olsa bu sorunlar unutuldu ve Bahar Bayramı tüm coşkusuyla kutlandı. Simla Yerlikaya'nın haberi.
Irak'ın kuzeyindeki Kürt bölgesel yönetimi Nevruz'u her sene coşkuyla kutlayan bölgelerden biri. Ancak son iki senedir bölge bu bayramı buruk bir ortamda karşılıyor.
Kürt bölgesi zorluklarla dolu bir yılı geride bırakıyor. Bir yanda ekonomik kriz, diğer yanda siyasi krizle geçen bir yılın ardından Nevruz vakti geldiğinde bütün bu sorunlar bir kenara bırakılıyor ve halk yeni yılı, Bahar Bayramı'nı kutlamak için gördüğünüz gibi parklara geliyor. Şu an Sami Abdurrahman Parkı'ndayız ve burada yüzlerce kişi var belki. Doğayla buluşuyorlar, piknik yapıyorlar, çocuklar parklarda oynuyor ve Nevruz'u kutluyorlar.
Erbililer bu yıl Nevruz kutlamaları için Sami Abdurrahman Parkı'nda bir araya geldi. Ancak Nevruz coşkusu yaşanırken bile bölgenin içinde bulunduğu savaş herkesin aklındaydı.
سەرەتا دەستخۆشی لە بەڕێزتان دەکەم.
Herkesin Nevruz'unu kutluyorum. Özellikle de peşmergelerin ve şehit annelerinin bayramı kutlu olsun. Biz bugün geleneksel giysilerimizi giyip piknik yapmak için buraya geldik. Bayramda bizde adettir. Geleneksel kıyafetler giyeriz. Böylece tarihimizi ve kültürümüzü yaşatmış oluruz.
بین جلی کوردی قەت.
Nevruz bayramını heyecanla karşılayan çocukların aklında da savaşın izleri vardı.
پیرۆز بێ بۆ هەموو خەڵکی.
Tüm halkın Nevruz'u kutlu olsun. Ben umut ediyorum ki her şey güzel olsun.
هەموو سەرکەوتوو بن.
Nevruz sadece parklara değil, çarşıya, pazara da hareketlilik getirdi.
Nevruz'da en kalabalık olan yerlerden biri de elbette ki çarşı, pazar. Şu anda kumaşların satıldığı bir dükkandayız ve burada görüyorsunuz rengarenk kumaşlar var. Kadınlar da Nevruz öncesinde gelerek burada alışveriş yapıyorlar ve yeni elbiseler diktiriyorlar.
Irak Kürt Bölgesel Yönetiminde Nevruz nedeniyle tüm hafta tatil ilan edildi.